Yeşil yapraklı kısmı için ben bu yeşili tercih ettim. Yine üç numarayla öreceğim. Yine sihirli halka yapıyoruz. Detaylı anlatımı zaten daha önce yapmıştık. Şimdi bu sefer sık iğne yapacağım. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tamamen sıktım. Biraz yakınlaştırayım. Sıktıktan sonra ortadaki delik kapandı. İlk yaptığım sık iğnenin içine battım, ilmek çıkardım ve kaydım. Bunu yaparken hiçbir sırada zincir çekmeyeceğiz. Sıra boyunca dönerek sürekli sık iğne yapacağız. Yaklaşık altı sıra boyunca öreceğiz ve sapımız oluşmuş olacak zaten. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın zaten oluşmaya başladı. Bu sıram bitti. Buraya kaydırma yapıyorum. Yine zincir çekmeden altı tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bu kıvrılacak gittikçe ve bir sap haline gelecek. Ben bunu altı belki yedi sıra tekrar edeceğim. Siz de istediğiniz uzunluğa kadar devam edebilirsiniz. Benim sap kısmım oluştu. altı sıra boyunca dönerek ördüm. Şimdi yapraklara geçeceğim. on bir tane zincir çekerek başlıyorum. Yaprağımın uzunluğu ben bu şekilde olsun istiyorum.
Şimdi geriye doğru dönerek öreceğim. on birinci zincire tabii ki de burada bırakıyorum. onuncuya batıp bir tane kaydırma işlemi yaptım. Yanındakine bir tane sık iğne yaptım. İki tanesine yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde yaprağımız oluşmuş oluyor. Üç tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı da yaptım. Tekrardan iki tane yarım trabzan ve bir tane de sık iğne yapıyorum. Yaprağımın tek, e, tek tarafı oluştu. Burası da ortasındaki çizgi olacak. Ben buraya bir tane kaydırma yapacağım. Evet, benim yapraklarım bu şekilde. İki tanesini büyük yaptım. Kafama göre büyüttüm. Bu kısmı boş bırakabilirsiniz veya aynı renk olan ipten kesip içine rulo yapabilirsiniz. Veya böyle küçük bir elyaf parçası daha düzgün durmasını sağlayacaktır. Tabii bu zorunda değilsiniz bunu yapmak için. Gördüğünüz gibi daha tok bir görüntü oldu. Uçlarındaki ipleri bilerek uzun bıraktım çünkü dikmesi daha kolay olacak. Bu şekilde tepesine başlarken yaptığımız e, sihirli halkanın olduğu kısım, orta kısım. Bunu buraya yerleştireceğim. İstediğim gibi tutacağım. Alttan Örnek olarak göstereyim. Ucunda bıraktığım, biraz yakınlaştırayım. Ucunda bıraktığım bu ipi alttan çıkarıp buraya sabitleyeceğim. Buraya sabitlediğimde zaten bu da düz bir şekilde kalmış olacak. Bu ucunda da ip olduğu için onu da aynı şekilde sabitleyeceğim. Ortasındaki ipleri de aynı şekilde ortadan yerleştireceğim. Buradan daha küçük bir tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. Daha kolay olur sizin için. İki tanesini aldım buraya. Buraya aldığınız ipi buradaki yerlere gizleyeceğiz. Gerekirse bu şekilde düğüm de atabilirsiniz. Ben sırayla bunları içine alıp düğümleyeceğim. Daha sonra üstünde beyaz noktalar yapacağız. Onları da birlikte yapacağız. Düğümledim. Başta böyle düğümleyeceğim. Daha sonra buraya gizleyeceğim. Gördüğünüz gibi kabaca ben bunları buraya sabitledim. İpler iç kısımda. Ben bunların etrafından aynı renk ile bir iğne yardımıyla dikiş yapacağım. Daha sağlam olsun istediğim için. İç kısımdaki ipleri de sıkıca düğümleyeceğim ve iç kısımlara gizleyeceğim. Gizlerken dikkat edin, dış kısma çıkmasın, İç kısımda kalması gerekiyor. Ben bunları da tamamlayıp geleceğim.